أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'du. Kardeşlerim, bugün inşallah münafıkların alametlerine yine bir ders, yine bir alametini sayacağız. O da münafıklar müzebzebdirler. Müzebzeb. Müzebzeb kelimesi nedir? Yani başlık olarak müzebzeb bilesiniz siz münafıkların genel tabiatı. Normalde Arapçada ez-zübabetu aynı kökten gelen ez-zübabetu kelimesi var. Sinek demektir. Sineğe Arapçada zübabe kelimesi kullanılır. Niye? Çünkü zübabe demek zebzebe kelimesinden geliyor. Bir yerden bir yerde duramayan, beceriksiz bir, rahata alışkın iki, üç, hazıra konan. Kendi çabalamaz. Hazır olan, var olan şeye konan kişilere müzebzeb denilir. Ve dördüncü tabiri var, daha çok kullanılan gidip gelen. Bir buraya gider, bir buraya gelir. Kararsız, net bir karar sahibi olmayan kişilere Araplarda müzebzeb denilir. Allah Azze ve Celle bununla ilgili bize net bir ayet vermiş. Bu lafzı kullanarak münafıkların alametlerinden bir müzebzeb olmaları. Diyor ki Rabbimiz Azze ve Celle, Estaizu billah, müzebzebine beyne zalik. La ilaha ulai ve la ilaha ulai. Böyle gidip gelirler genelde. Ne onlardan olurlar ne bunlardan olurlar. Net bir kararları yok. Kararsızdırlar. Hep bir menfaat peşinde. Nerede çıkar varsa kendi zanlarınca oraya giderler. Bitti mi çıkar, fayda bitti mi iptal, bu tarafa kaçarlar. Baktılar buradan bir tehdit var, bir zarar hissediyorlar. Burayı iptal, başka bir yere giderler. Bir karar, bir netlik, bir duruş. İlke diyoruz ya biz Türkçesine. İlke yoktur. Münafıkların geneli ilkesiz olurlar. Haysiyetsiz olurlar ve duruşları olmaz. Omurgasız demektir. Türkçesine omurgasız varlıklardır. Neden? Peki sebep ne? Çünkü bunun sebebi Allah onları saptırmıştır. Öncelikle böyle bileceğiz. Neden? وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَب۪يلًا. Allah kimi saptırmışsa onun için bir kurtarıcı, öyle mi? Onun için bir kurtarılacak bir yol yoktur. Bitmiştir onun için. Peki neden Allah bunu saptırdı, bu münafığı? Çünkü münafığın davası yoktur.
İlke, netlik, karar yoktur. Münafık her zaman menfaat peşinde, derdi kendi çıkarları, ya daha doğru bir tabirle söyleyelim Türkçesine, önünü görür sadece. Ötesini görmez. Görmek de istemez zaten, düşünmez. Şu anı kurtaralım. Şu an bizim için önemlidir. Ötesi bilmiyorum der. Önemli de değil. Yarın bura, öbür günü öbür taraf, diğer günü diğer taraf diye geçer gider. Tamam. Bununla ilgili mesela sineği düşünün kendiniz. Lafzın kendine dönelim. Hiçbir yerde istikrar ettiğini gördünüz mü sineklerin? Mümkün değil, değil mi? Nerede kar, nerede menfaat, nerede çıkar, nerede onun için fayda olursa oraya gider. Zarar hissettiği yerden de vazgeçer. Yani iki dakikada harcar, iki dakikada dost olur. Doğru mu? Aynı bu sinek tabiatlı insanlar var. Bunlara işte münafık diyoruz. Nifak alameti kendinde barındıran insanlardır. Bunlar çok rahat bir şekilde yıllarca beraber olduklarında satabiliyorlar. Çok kısa bir vakitte, çok kısa bir didişme, çekişme, çok kısa bir anlaşmazsızlıktan ötürü hemen keserler, atarlar. Bu bir. İki, çok basit bir çıkardan ötürü de, dünyalık bir basit bir şeyden ötürü de sıcak bir dost oluverirler. İlke yoktur. İlke yok. Netlik yok. Kaide kural yok. Her şeyi çiğnerler. Her şey serbest kendilerince. Böyle hayat yaşantıları var. Standart hayatları budur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in rivayet ettiği hadiste müzebzeb için dedi ki münafıklar müzebzeb olur. Yani buraya dikkat. Yani iki tane sürü olur önlerinde. Bir o sürüye gitmek isterler, bir bu sürüye gitmek isterler. Yani bu bir bu topluluğa, bir bu topluluğa. İki tarafa da gidemezler. İşte buna müzebzeb diyor diyor Aleyhisselatü Vesselam. Taberani'nin rivayetinde de daha detaylı bir örnek veriyor Allah Resulü. Diyor ki üç kişi var. Biri mümin, biri kafir, biri müzebzeb olan münafıktır. Beraber gelirler nehrin başına. Mümin cesurdur, atılgandır ve Allah'a tevekkülü güçlü olduğu için nehire kendini atar. Ve yüzerek öbür tarafına geçer. Kafir bu tarafta kaldı, korkak olur. Çünkü şirk işlediği kafir olduğu için kalbinde korku var her zaman. Varını kaybetmek istemez. Yeniden başlatamaz hiçbir zaman kafirler. Ve münafık ortada kaldı. Bir taraftan mümin çağırıyor. Hadi gel, korkma ben yardımcı olurum, bu tarafa geç, iman tarafına diyor. Bir taraftan kafir onu korkutuyor. Diyor ki ya gidersen bir daha geri dönemezsin, o tarafa da gidemezsin. Orta yolda kalırsın diye korkutuyor. İki tarafı dinleye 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 en son nehrin ortasına kadar gelir. Tam geldiğinde artık kararsızlık ayyuka çıkar. İşte o zaman istikrarsızlıktan ötürü ağır bir şekilde böyle tufansın bir sel gelir, alır götürür kendisini. Bitti. Harcandı.
İşte müzebzeb budur diyor Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki örnek neyin üzerine verildi? Biraz da şöyle diyelim, kuş tabiat değil mi diyelim artık hani bizim Türkçe tabiri değil mi? Bir o dala konar, bir bu dala konar, bir öbür tarafa, bir bu tarafa, ilke milke yoktur yani. Her şey meşrudur. Kendi menfaati üzerine her şeyi uydurur yani. Öyle bir tip. İlkesi olmayan bir tiplerdir. Günümüze bunu uyarlayalım şimdi. Burayı anlamışsak inşallah şeriat buna müzebzeb dedi. Münafık, yani gidip gelen bir münafık dedi. Mesela bazen görürsünüz Müslümanların içlerinden olan kafir olanları da var. Müslüman olup da bu ahlakla maalesef kendisine lekeler bulunanlar da var. Bir, kafir olanlarına geleceğiz. Bunlar zaten tağutun köleleridir. Tağutun bizzat sahadaki çalışkan ekibindendir. Bunlar bir o cemaate giderler, bir bu cemaate giderler. Bir orayla görüşürler, bir burayla görüşürler. Bakarlar burada bir şeyler var, oraya giderler. Bitti mi bu tarafa giderler. Baktılar bir yerden zarar geliyor, terk ederler, bu tarafa giderler. İslahat adında hiçbir şeyler yoktur. Ne kendi nefislerinin islahatını, ne cemaati veya bulundukları kardeşlerinin islahatı adına hiçbir şeyleri yok. Böyle bir düşünce, böyle bir gam yoktur onlarda. Böyle bir dert yok yani. Çünkü onların derdi şu. Sadece sinek havasında oldukları için kar ve zarar ölçüsü var. Duygu diyen hiçbir şey kalmamıştır. Duygu diyen hiçbir şey yok. Her şeye maddesel bakar. Sopsoğuk bir şeydir. Kişiliksiz bir varlıklardır bunlar. Şimdi ikincisi Müslüman olarak görünenler var. Bunlar Müslümandır gerçekten zahiren ama kendilerinde bu kötü ahlak maalesef var. Bunlar nedir kardeşlerim? Bir bakarlar nerede daha büyük bir yere gelebileceklerine inanıyorlarsa, daha fazla değer görebileceklerine oraya giderler. Ya biz sıfırdan başlayalım, yoktan başlayalım. Allah yardım edecektir. Biz de bu, bu kervanda elimizden gelen bir pay koyalım. Öyle mi? Gücümüzü kullanalım ve buralarda bir şeyimiz, bizim adımızda da bir şeyler imza atılsın. Böyle bir gamlar yok, böyle bir dert yok. Onlar şöyle bakar. Ha, filanca insanların yanına gidersem bana şu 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 imkanları sağlarlar. Falancaya gidersem şu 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 imkanları sağlarlar. O zaman ben oraya gideyim der. Daha güzel taraf hangisiyse oraya gider. Müzebzeb mi? Müzebzeb. Mesela buna daha güzel bir örnek olarak diyeyim. Adam diyor ki ben falanca cemaate gidiyorum. E, bulunduğun cemaati niye terk ediyorsun? Hocam diyor anlaşamıyoruz diyor. İşte olmuyor diyor. Yani şu gerekçeler çok değişik. Böyle hani ne itikadı ilgilendiriyor açıkçası, ne de gerçekten bir suç teşkil edecek bir şey var ortada. Hiçbir şey yok. Kendince çıkıyor, öbür tarafa gidiyor. İşin kötü tarafı bunları imkan tanıyan cemaatlerdedir daha çok.
Yani şimdi Müslüman şu ilkesini tutması gerekir. Seni, senden öncekini satan seni de satar. Doğru mu? Senden öncekini satmışsa kesin seni de satar. Koyun psikolojisiyle sürü halinde yaşayan topluluklar kim başa gelirse, güç kimin elindeyse ona itaat eder. Bugün senin arkandalar. Yarın bir şey olsun böyle yalpala hafiften seni satarlar. Başka biri gelir onun yanında bulunurlar. Öbür günü onu da satarlar. Onların işine ne geliyorsa öyle mi? Böyle tiplerdir işte. Bu sözümü iyi düşünebilirsiniz. Kendi bulunduğunuz ekipler, etrafınızdaki insanlar ve kendi nefsinizde esasında düşünebilirsiniz. Bazı sinek karakterli münafıklar, münafık tabiatliler var. Mesela bir tanesi diyor ki hocam diyor ben diyor ilim alacağım diyor. Tamam ilim al kardeşim buyur. Biraz bir iki ay geçiyor. Hocam diyor yapamıyorum diyor. Ya böyle ilim ilimle uğraşacak zaman mı sanki şimdi diyor. Şimdi diyor para kazanacağız, para toplayacağız. Milleti bununla, Müslümanları bununla daha da güzel yerlere getireceğiz. Tamam para kazan kardeş. Biraz uğraşıyor bir iki ay eline yüzüne bulaştırıyor onu da. Var olan parayı da mahvediyor, yok ediyor. Ondan sonra çıkıyor diyor ki ya hocam para ilim zamanı değil şu an. Ne zamanı kardeş? Şu an cihat zamanı. E tamam o zaman cihat yap. Gidiyor. Ya hocam cihat dediğin şey bu sefer dönmüş. Hocam diyor cihat dediğin şey ne? Gidip burada bulaşık yıkamak, ayakkabı düzeltmek, yemek yapmak. Bu mu yani cihat diyor? Böyle cihat mı olur diyor ya. Beş tane adam toplanmışlar oraya diyor. Koskoca Amerika'ya kafa tutmuşlar. Böyle cihat mı olur hocam diyor. Hani dikkat edin tabirlerine. Hiçbir şeyden razı değil bu. Beceriksiz, istikrarsızdır bu. Münafık. Döndü. Tamam o da olmadı, bu da olmadı, bu da. Ne yapacağız kardeş? Hocam diyor şimdi diyor artık diyor ben kendi kendimi yetiştireceğim diyor. Kitap okuyacağım diyor. YouTube'dan insanları takip edeceğim hocalar. Sonra güzel bir şekilde böyle çevremde insan toplayacağım. E tamam buyur onu da yap. Onu da elini yüzüne bulaştırıyor. Fitne fesat çıkarıyor. Sağda solda konuşuyor. Gıybet, kulis ortamları oluşturup Müslümanların topluluğunu, cemini bozuyor. Birlikteliğini bozuyor. Onu da yerle bir ettim. Bari tövbe et. Başka bir şey yap. Hocam ben eve çekiliyorum. Artık bitti. Ben evine çekileceğim. Dua edeceğim Müslümanların hakkına bitti diyor. Tamam bari onu yap. Evine çekilirse razı olur mu sizce? Vallahi ondan da razı değil. Evine çekilmiş, ağzı durmuyor. Evine çekilmiş, klavye mücahitliği yapıyor. Evine çekilmiş, klavye alimliği, hocalığı yapıyor. Böyleleri çoğaldı artık. İşte bu türeyen tipler kendilerine bakarak demeleri gerekir ki ya ben müzebzem bir sıfatıyla sıfatlanmış bir münafık mıyım?
Bir duruşum var mı? Bir ilkem var mı? Bir netliğim var mı benim? Bir şeye karar vereyim artık. Ve onun arkasında da durayım. Öyle mi? Allah Azze ve Celle diyor: وَشَاوِرْهُمْ fil emr. Herhangi bir işi yapacağın zaman, yani karar verecek mesabeye geldiğin zaman bir şey düşünüyorsun yani. Hoca mı olayım, ilim talabası mı olayım, mücahit mi olayım, zengin mi olayım, bir şey yapayım yani, kültürlü bir Müslüman mı olayım? Karar vereceğin zaman istişarede bulun diyor Allah. Tamam. İstişarede bulun diyor. فَاِذَا عَزَمْتَ, istişarede bulunup kararı aldın ya, فَتَوَكَّلَ Allah. Artık Allah'a tevekkül et diyor. Yani arkasında dur, verdiğin kararın isabetli bir şekilde devam et. İstikamet istiyor şeriat. İstikameti olmayan kişiler münafıklaşırlar çünkü. Tabiatları budur maalesef. Mesela Müslim'in rivayeti, Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir tane sahabe geldi, dedi ki ya Resulallah dedi, bana öyle bir şey öğret ki cennete beni soksun dedi. Allah Resulü dedi ki Kul amentu billah, de ki Allah'a iman ettim. Thumme istakim. Sonra o söylediğin sözün üzerinde istikamette bulun. Yani gereğini arkasından yap. Sabit dur. Yalpalama, oynama. Şüpheler, şehvetler, şeytanlar, insi, cinni gelenlere aldanma. Yoluna devam et, dümdüz. Şeriat bunu istiyor. Bak, iman konusunda bile sebat dediğimiz, istikamet dediğimiz şey bu müzebzebliğe ters olan bir şeydir. Anlaşıldı mı? Çünkü iman konusunda sürekli bir şüpheye kapılanlar var. Bir bakmışsın hariciyi dinlemiş. Hocam diyor ben artık şefaatten ötürü bütün hocaları tekfir ediyorum diyor. Kardeş sen hangi kitapları okudun diyorum. Okuduğu kitabın sayısı üç tane, üç parmağımı geçmiyor. İbrahim Hoca'nın kelime-i şehadetini okumuş. La ilahe illallah ne anlama geliyor onu okumuş. Bir de tağut nedir bunu okumuş. Falanca hocayı dinledim, ben bundan sonra akidemi değiştirdim hocam. Bütün hocaları tekfir ediyorum, illa falanca harici hoca hariç. Onu seviyorum diyor. Tamam. Altı ay geçmedi. O hocayı da bidatçı ilan etti. Kendisi bir yeni bir akide oluşturup diyor ki böyle böyle yapacağız. Bir altı ay geçiyor, bu sefer Abdullah Yolcu'nun mezhebine dönmüş. Yeni bir din, Mürciye dinine dönmüş. Diyor ki ben diyor hepinizi harici görüyorum diyor. Onlar ultra harici, siz biraz alttaki hariciler, lüks olan, biz de doğru olan, vasat olan ümmetiz diyorlar. Subhanallah. Yani gidiyor geliyor, akidede bile sebat yok yani. Bir oraya gider, bir buraya gider. Her esen esintiyle bir yalpalanır böyle.
Anlatabiliyorum. Buralar önemlidir. Yani bir şeye karar vermişseniz kardeşlerim, onun üzerinde durun. Onun üzerinde istikamette bulunun. Bu itikat meselesi olur. Menheç meselesi olur. Ahlak meselesi olur. Fıkhi bir mesele olur. Veya benzeri. İlla delille ancak değişilebilir. İlla delille değişilebilir. Değişmek ancak ne eylemiş? Delille. Kuvvetli bir delil gelecek. Gerçekten karşı tarafın delillerini çürütecek. O zaman o delile teslim olma adına şeriat Allah'ın dini olmasından ötürü teslim olacaksın. Değişikliğe gidebilirsin. Bunun dışındaki öyle sürekli silkelenen, sürekli zebzeb dediğimiz gidip gelen kişilerden olmamak gerekir. Öyle mi? Bir bakmışsın et yiyor, bir bakmışsın et yemiyor. Bir bakmışsın şalvarı paçasını kesmiş, bir bakmışsın uzun giyiyor. Ne olacak ki diyor. Bir bakmışsın cuma kılanlarla beraber takılıyor, bir bakmışsın cuma kılanları yeriyor. Değişik değil mi bunlar? Çok değişik değil mi? İşte bunların hepsini iyi bir şekilde Müslümanlar oturup inceleyip ilke, kişilik, sebat dediğimiz şeyleri oturtup ağırlıklarını koyup böyle gitmeleri gerekir bunun dinle. Yoksa Allah muhafaza müzebzebler hiçbir zaman dikiş tutturmamışlardır. Akideleri bozulduğu gibi menheçleri de bozuk gidecektir, ahlakları da bozulup gidecektir. Zaten bütün cemaatler açısından konuşuyorum ben, bütün kardeşler açısından, yani Türkiye'sinde genel olarak çalışan, açıkçası hani bir cemaatten size birisi kopup gelmişse iyi bir tahkik etmek lazım. Niye geldi bu? İyi incelemek lazım. Çünkü orayı satan adam satmışsa şayet diyorum, seni de satar yarın. Şayet bir menfaat peşinden oradan vazgeçmişse senden de o menfaati ister. Şayet orayı bir zarardan ötürü vazgeçmişse yarın onun zarar zannettiği şey sende de mevcut olunca seni de terk eder. Anlaşılıyor değil mi? Onun için iyi bir incelemek lazım. Bu müzebzeb olanlara net bir tavır koymak gerekir. Bir dur kardeşim. Nereden geliyorsun sen? Şu köşeye çekil. Biz sebat ehliyle beraberiz. Bu önemli bir mesele. Allah Azze ve Celle hepimizi sebat ehlinden eylesin. Bunlar gibi müzebzebine beyne zalik olanlardan eylemesin Allah Azze ve Celle bizleri. Korusun bu kötü bir ahlaktan. Rabbim sinek ahlakından tüm Müslümleri korusun. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.